Ama siz bir yönetmen olarak bu cesareti gösterip her ne kadar bir aile şeyi olsa, aile bağını anlatsa da ama tabii ki bu ülkemizdeki hani askeri sistemi de birazcık eleştiren bir yapısı var. Hemen bunu nasıl yapmaya <laughs> karar verdiğinizle başlayayım yani bu kararı almayla.
Ya ben kendimi hiç o kadar cesaretli görmüyorum yani bunu hemen söyleyeyim. Çünkü benim anlatmak istediğim bir kardeş hikayesidir. Zaten o 15 Temmuz olayları sonradan girdi senaryoya. O benim asıl gayem değildi ve ben onu orada tabii ki bunu böyle söylemek biraz tuhaf olacak ama dramatik açıdan kullanıyorum. Yani çünkü o insani trajediyi yana bırakırsak o öyle bir olay tabii ki çok ilginç oluyor. Çünkü kahraman dünyasını alt üst ediyor, her şeyi sorgulaması lazım. Yani daha fazla o taraftan yaklaştım. Yani böyle eleştiri olarak değil, daha fazla o yani soru sormak veya bu şartlar altında, bu koşullar altında insan olmak ne demek diye öyle yaklaştım.
Peki çok ön araştırma yaptınız mı? Yani hani Almanya'da yaşıyorsunuz.
Ya hem zaten yani Almanya'da yaşıyorum ama Türkiye'de olup bitenleri takip ediyorum tabii ki. Yani zaten yani o var ve bu film için özellikle araştırma yaptık. Ama yaptığımız araştırma daha fazla işte uzmanlarla konuştuk. Emekli subaylarla falan. <laughs> Yani o akşam nasıl geçti veya çok normal işlemlerden askeride nasıl olur falan o tür şeyleri araştırdık tabii ki. Ama aynı anda da yani o kendimi kısıtlamak istemedim bu tür şeyler. Yani biraz şurada burada bazı şeyleri değiştirdik tabii ki.
Keşke bu filmde oynayabilsem dedim. Sonra biraz da Rıfat daha erken tanıştı senaryoyla. İstersen sen söyle.
Yo, ben de aynı şeyi düşündüm.
Ben daha yani evet yani hiç bu filmde bir oyuncu olarak yani oyuncunun en çok fazla istediği şey yani bir malzeme bulmak, çalışmaktır yani. Bu filmde de fazlasıyla vardı yani. Diğer roller de öyle. Hani bizim ikimizi geçiyorum. Diğer rolleri de izlediniz, karakterleri, diğer arkadaşlarımızı. Yani her oyuncunun içinde bulunmak isteyeceği bir dramaturji yani senaryo.
Çıkan sonucu gördüğümde filmin estetik bir dili, yani bir stili olduğunu görmekte ayrıca aa biz böyle bir şey mi yaptık diye de heyecanlandırıyor tabii. O anlamda da benim için biraz hem şaşırtıcı hem de çok heyecan verici oldu.
Ben daha önce yani asker oynamıştım. Güneydoğu'da savaşmış dönmüş birisini. Hani bazı motifleri falan hani aşağı yukarı biliyorum ama tabii ki çok farklı karakterler. Hani yaratıcılık tabii burada çok önemli.
Yani Sinan tabii bir karakter olduğu için normaldeki diğer askerler arasında da bir ortama girdiğinde beden Yani bedeniyle, fiziksel reaksiyonlarıyla birazcık fark yaratan bir çocuk. O da biraz sanırım şeyle de ilgili. Yani askerlik konusu zaten çok ciddi bir konu. Bir de bunu çok ciddiye alan ve bu konuda gerçekten hani her şeyin öncesine onu koyan bir karakter. O sebeple de hani Türker'le beraber ayrıca zaten karakter derinliğine çalışıyoruz. Hani önce karakterin kim olduğu, ardından da o kostüm diyeyim ona. O postür, o kostümü üste giymekle ilgili bir uzmanla çalıştık. Emekli bir albaydı sanırım. Emekli bir albayla çalıştık. Hadi o da sadece onayladı. İşte selam vesaire gibi konularla ilgili, yürüyüşle ilgili. Öyle bir ön çalışma yaptık ama her şey bir yana, kimi oynarsak oynayalım önceliği tabii ki o karakterin iç dünyasıyla ilgili bir yolculuğu nasıl yapacağımız. Ardından zaten üzerimize giyilen kostümlerle beraber ona uyum sağlamak kalıyor. Bu da öyle bir işti.
Tanışıyor muydunuz önceden? Kafanızda tasarlamış mıydınız? Ben bu oyuncular mutlaka oynayacak dediniz mi?
Evet. Yo, önceden tanışmıyorduk. Bu filmle tanıştık. Ya oyuncu olarak biliyordum tabii ki ikisini de. Yani Rıfat'ı da belki de. Ama bu filmle tanıştık. Ondan sonra tanıştıktan sonra benim için zaten, yani daha önceden düşünüyordum. Önce Rıfat'la zaten seninle tanıştık. Sonra Berk'le. Benim için hemen belliydi tam bu. Çünkü ikisinin arasında çok güzel bir kimya var. Onun için benim için evet bunlar olması lazım. Biraz casting devam ettik ama aslında belliydi. Bunların ikisi olması lazım.
Kenan kaçtı. Kenan kaçtı. Kenan kaçtı.
Arabayı çalıştır. Arabayı çalıştır.
Anahtar yok.
Ana üstünde.
Yok oğlum anahtar. Nerede lan anahtar nerede? Yedek anahtar vardı.
Beni bulun. Dur! Dur!
Bana Malatya'da ne yapacaklar?
Ben de sana onu soruyorum. Seni neden Malatya'da sorgulamak istiyorlar?
Bana mı soruyorsun? Git. Arkadaşlarına sor. Onlar daha iyi bilir.